Bakalım ne varmış dışarıda. Ne kadar da güzel yıldızlar. Kanat çırpıyor küçük kuşlar. Aa, gözüm acıyor.
Olamaz. Orki yere düşüyor.
Baba bak, ne var orada?
Yaramaz. Hadi dişlerini fırçala.
Niye kızdı ki bana?
Hey Orki, merhaba.
Babam kapatıyor deliği. Yıldızları izleyemeyeceğim şimdi.
Ver şu macunu bana. Bir yıldız çizelim duvara. Üstüne ışık tutunca nasıl parlıyor baksana.
Bu fikri çok sevdim. Tavana yıldızlar çizelim. Eyvah, düşüyorum galiba.
Baba, yastık atıyorum sana.
Nasıl yapsak ki? Aklıma bir fikir geldi. İşte macun roketi. Her yeri yıldızlayacak şimdi. Özür dilerim Ork amca ama işe yarıyor galiba. Hadi daha fazla yapalım. Her yeri yıldızla kaplayalım. Yıldızlarımız hazır gibi. Yatağa uzanalım şimdi. Ne güzel parlıyorlar baksana. Hey, ne var orada? Dikkat et Ork amca. Deliğe düşeceksin yoksa.
Havuza atlayayım taklayla. Hadi oğlum, gel yanıma. Suya biraz alıştırayım seni.
Bu ne böyle ya? Bana ne? Ben girmeyeceğim suya.
Ne yapsak acaba? Bak, ne var burada?
Hey, şuraya baksana. Bayılırım top havuzuna. Şimdi atlayacağım bir daha.
Ama bu sefer gerçek havuza.
Hey, toplar nerede? Girmeyeceğim suya, bana ne? Niye kandırıyorsun beni?
Of, ne yapacağım şimdi?
Topları havuza boşaltalım baba. Belki girer o zaman havuza. Hey, şuraya baksana. Gidip toplarla oynasana.
Bu top havuzuna bayıldım. Hemen ekipmanlarımı takmalıyım. 1, 2, 1, 2. Geliyorum toplar. Bekleyin beni.
Ben de katılayım oğluma. Top kaçtı her tarafıma. Hey, çıksanıza ya.
<laughs> Şapşal baba.
Kim çöp atmış buraya? Ellerimi yıkayayım hemen muslukta. Evet, yıkadım ellerimi.
Bir yerde mi unuttun saatini?
Eyvah, düşürmüşüm saatimi. Telefondan bulurum şimdi yerini. Saatim burada galiba.
Hey, girilmez yazıyor kapıda.
Burası da ne böyle? Toplar var her yerde. Nereye geldik ya? Hapse düştük galiba.
Parmaklıkları esnetemiyorum.
Hey, bir delik buldum. Delik bizi aşağı sürükledi. Acaba burası neresi?
Bir file var şurada. Orki sığar mı içine acaba?
Niye fırlattınız beni ya? Eyvah, yetişemeyeceğim galiba. Of, sırılsıklam oldum baksanıza.
Hadi fileyi dolduralım toplarla. Hey, file ağırlıkla alçaldı. Altımızdaki tüm su boşaldı. Yol burada bitti. Nasıl gideceğiz ileri?
Taş koy topların üstüne. Bununla duvarı kırabiliriz bence.
İşte yol açıldı. Tuvalet burası.
Of aslan ya.
Un dökelim tencereye. Hava çok sıcak bence. Ninja kıyafetimi çıkarayım ve biraz ferahlayayım. Hadi şimdi mutfağa. Tencereyi atalım fırına. Dolaptan sosisimizi çıkaralım ve ekmeğin içine koyalım. Sosları da sıkalım içine. Sosislimiz hazır bence.
Ay piştim valla. Kıyafetimi asayım şuraya. Şimdi hamburger zamanı. Hamurum tavana yapıştı. Hey, insene aşağıya. Düşürdüm onu sonunda.
Kazağımı çıkarma vakti. Kova üstüme devrildi. Yeni bir kova doldurayım. Güzelce saksımı sulayayım. Dev bitkime baksanıza. Bu çilekler bir harika.
Her şey hazır gibi. Hadi giyelim kıyafetlerimizi. Kıyafetlerimiz nereye gitti? Aklıma bir fikir geldi. Yiyecekleri üstümüze giyelim. Ve sonra fuara gidelim. Oğlum koşmasana. Sıra bize gelmedi daha. <laughs> Beyaz bulutlar parladı. Domuz bebek ortaya çıktı. Hadi bebeğim gel buraya. Nihayet kavuşacağız sonunda. Domuz bebek hapşırınca savruluverdi sağa sola. Oh yakaladım seni. Hadi eve gidelim şimdi. Bu bebek niye hasta? Gidip bir bakayım yukarıya. Hey, ne oluyor burada? Tüm bebekler hasta galiba. Şuradan soğuk hava esiyor ve bebekleri hasta ediyor. Hadi güneşi yansıtalım ve soğuk havayı ısıtalım. Leylek Bey, merhaba. Aşı kavanozuma baksana.
Ben hiçbir şey anlamadım. Bunlarla ne yapacağım?
Bebekleri aşılarsın bunlarla. Bu hastalığa yakalanmazlar bir daha. İşte aşılarını oluyorlar. İyileşip annelerine gidiyorlar. Nasıl mutlular. Baksana aşağıya. Hadi şu jelibonları alalım.
Aslanı taşıyamıyor bacaklarım. Dayanamıyorum daha fazla.
Çocuklar, geliyorum yardıma. İşte yakaladım sizi.
Jelibonları alabilir miyiz şimdi?
İkinize de birer tane. Birer jelibon yeter size.
Ben jelibonu emerek yerim.
Bense koparıp yemeyi severim. Jelibon elimden fırladı ve blenderın içine kaçtı. Hadi çalıştıralım blenderı. İşte bir jelibon girdabı. Şimdi onu çubuğa sarınca pamuk jelibon karşınızda. Herkes jelibonları içeri atsın. Tüm renkler birbirine karışsın. Tüm renkler girince iç içe çok leziz oldular bence.
Hey, bana yok mu bana?
Tabii ki var Ork amca. Şimdi fazlasını da yapacağız. Tüm jelibonları pamuklaştıracağız. Hey, ne oluyor ya? Biraz fazla koyduk galiba. Jelibonlar götürüyor bizi.
Bu çok eğlenceli. Bugün babamın iş yerindeyiz.
Birlikte çok eğleneceğiz. Aa, vantilatör açıldı. Evraklar etrafa saçıldı.
Hey, toplayın kağıtları. Olamaz. Bilgisayar kırıldı. Her taraf mahvoldu.
Ne demek oluyor bu? Beni büyük zarara soktun. Çık dışarı. Kovuldun.
Eve giderken çocuklar hamburgercinin önünde durdular. Baba, hamburger al bize.
Hiç para yok ki cebimde. Maalesef hamburger alamayız. Yiyecek başka bir şey bulmalıyız.
Çok karnımız acıktı ya.
Bir fikir geldi aklıma. Hadi elmaları toplayalım. Muzları da unutmayalım.
Ananas var burada.
Hey, eriklere baksanıza. Şimdi elmayı yaralım. İçine meyveleri dolduralım. İşte meyve hamburgeri. Çok lezzetli değil mi?
Baba, alır mısın bana da?
Ne çok kişi var sırada. Baksanıza şu paralara.
Ben de alabilir miyim acaba?
Demek sen geldin ha? Özel bir şeyler yapalım sana. <laughs> Nasıl da şişti ama. Pantolonsuz gez bundan sonra. Orklar lüks arabalarında kıyafet seçiyorlar kızlarına.
Beğenmedim ikisini de. Çirkin elbiseler. Hadi çöpe.
Kuşlar taşıdılar elbiseleri. Ve buldular yeni sahiplerini.
Ben de istiyorum, ben de. Öf, kaka yaptı üstüme.
Tüm zenginler partide, fakir aslansa kapı önünde. Zenginler eğlenirken sıcakta, aslan ıslanıyordu dışarıda. Yeni misafirler geldi ama yağmurda çıkamadılar dışarıya.
Aklıma bir fikir geldi. Şimdi kurtaracağım sizi. Şemsiyeli arabam sayesinde ıslanmadan gireceksiniz içeriye. Bu fikir çok iyi. Hem binmesi de eğlenceli. Sana teşekkür ederiz. Sayende içeri gireceğiz.
Domuz Ork'tan rica edince aslan davet edildi içeriye. O da girdi içeri ama ayakları çok pisti. Yeni kıyafeti kaptı ama çare bulamadı ayaklarına.
Hadi giy bunları da. Ne zormuş yürümek topukluyla.
Havuza atlamak istiyorum ama yüzme bilmiyorum. Bu da ne böyle? Pandanın ayağı değmiyor yere. Anneciğim, kurtarın beni. Oh, suya düşmedim iyi ki.
Aslan, hadi gelsene.
Yok, ben iyiyim böyle. Aklıma bir şey geldi. Üst üste giyeyim can simitlerini. İşte şimdi güvendeyim. Artık havuza atlayabilirim. Hey, yardım edin bana.
Gel bakalım buraya. Hadi sana yüzme öğretelim.
Anneciğim, anneciğim.
Sudan korktuğuna göre karada pratik yapalım önce. Hadi böyle yap ellerini.
Doğru yapıyorum değil mi?
Bin bakalım şu kaykaya. Şimdi aynı hareketleri tekrarla.
Hey, bu çok eğlenceli. Hıp hızlı gidiyorum değil mi?
Hadi girelim suya. Hızlıca yüzelim karşıya. Hey, baksanıza aslana. Nasıl hızlı yüzüyor ama.
Aa, suya girmişim bile. Artık başlayabilirim yüzmeye. Yüzmek çok eğlenceli.
Artık eve gitme vakti.
Bana ne? Ben gitmeyeceğim. Akşama kadar yüzeceğim.